Hello herkese. Evet, uzun zamandır video atmadım. Çünkü neden? Çünkü karantinadayız Fransa'da ve e, Noel için böyle bir açıyor gibi oldular. Sokağa çıkma yasakları olacak artık yavaş yavaş. E, ve ablamla beraberiz.
Evet, merhaba.
<laughs> Noel ağacı, yani çam ağacı almaya gidiyoruz ve Noel dekorasyonu falan. Oha, üstümüze geldi araba. E, Noel için dekorasyon falan alacağız. Şimdi mağazaya gidiyoruz. Anı olsun diye.
Ha, Noel öncesi hazırlıkları çekiyor.
Noel öncesi hazırlıkları çekiyormuşuz. <laughs> Neyse, o zaman mağazada görüşürüz. Evet, biz mağazaya geldik. İnşallah sesim geliyordur. Çok tatlı her şey. <laughs> Bu arada sözde karantinadayız ama sözde karantinadayız ama e, mağaza ve etrafı aşırı dolu.
Aa, artık böyle şeyler de mi var?
O yüzden çok anlamadım.
Mesela İmen bunu çok seviyor.
Mesela İmen bunu çok seviyormuş dedi. Bakalım. Şöyle şeyler var. Gerçekten çok güzelmiş bu arada.
Ouais. J'ai trouvé un cadeau pour toi, İmen. Il est pas trop beau?
otuz dokuz euroymuş arkadaşlar. O da arkadaşına çekiyor.
Regarde, on a plein, mais celui-là, je l'ai kiffé, genre.
Ay, kutuları falan da çok güzelmiş bu arada.
Vu que t'aimes bien.
Evet, burada da sahte çam ağaçları var. Fiyatları otuz dokuz euro da var. iki yüz euro da var. Hangisi? Oha, bu çok büyük. Bayağı büyükmüş. Bayağı güzele benziyor bu arada. Bu iki yüz euro olandır kesin. Evet, burada bir euroya şunun Nisa'yı almayı düşünüyoruz. <laughs> Onun üstü böyle değil mi ama?
Evet, kırmızı alalım.
Şöyle çoraplar var. Şöyle bir şey var. yedi euroyaymış. Küçük ağaçlar var burada. Çok tatlılar bu arada. Şundan aldık bir tane. Ee, iki euroya. üç euroya aslında. Ablam orada bir şeyler aldı.
Kırmızı başka almamız lazım. Şey, girlande.
Şimdi temayı bulabilirsek eğer ona göre e, şöyle toplar alacağız.
Aa bak, orada toplar var. Hem kırmızı hem altın sarı.
Şöyle toplar bulduk ama
Zaten seçkilde. Comme ça, ça prend un
evet, şöyle top. Oh, var, düşüyordu. Bunları da atalım içine. Bu arada böyle bir kutu var. İşte sözde posta kutusu. Ee, Noel Baba'ya mektup yazmak için. Bize okuldayken, ilkokulda falan hep yazıyorduk. İşte bu sene çok akıllıydım. İşte şöyle şöyle hediye istiyorum falan diye. Bunun bir de küçüğü var. Burada. Geliyorum abla. Bakın şöyle küçüğü var. Büyüğünü mü alsam? Büyüğü dokuz euro bu arada. Küçüğünün parasını yazmıyor. Göremedim.
Allah'ım çok güzel şeyler buldum burada. Ve hepsinin fiyatları az çok, bir euro, iki euro falan.
Ama bir euro, iki euro derken
Aa, bunu alalım. Buranın dekorasyonu çekmek istedim size. Baksanıza. Bu arada iki bin yirmi bir için şeyler de var. Dedim ki ablama alalım, diyor ki iki bin yirmi biri gerçekten kutlayacak mıyız?
yani
Ya çok haklı. Şu da çok güzel. Joyeux fête. Bonne année yazıyor. Niye ters?
bence hoş.
Evet. Kapıyı asalım şunu. Bu arada göstermedim. Şunlardan aldık. Masanın bir tarafına koymak için. İki tane aldık. Bir de şöyle bir şey aldık. Gösteriyorum hemen. İki tane böyle aldık. Fiyatı da burada yazıyor. Evet, şimdi de masa için pembe renginden nefret ediyorum <laughs> arkadaşlar. Çok güzel mumlar var burada. Renkli renkli. Evet, bizim rengimiz bu.
Ama şu an bir şey bulamadım.
Bakın mesela erkekler için böyle küçük küçük şeyler var. Bunlar hep bir euro. Ve bu da kızlar için. Neden kızlar hep pembe olmak zorunda? Ya başka renk mi yok? Niye renkleri cinsiyete göre ayırmışlar? Ya keşke sarı lacivert olsaydı tabii ama <laughs> gerçekten kravata bayıldım. <laughs> Papyona da bayıldım. Ares'e şöyle bir şey mi alsak? Burada neler var? Burada kostüm partileri Halloween için. Dalimiz. Şimdi kırmızı mum e, almaya geldik. E, çam ağacı ablamınkini alacağız. O yüzden bir tane daha almaya gerek yok diye düşündük.
Nerede kırmızı gördün acaba? Bunların hiçbiri tam bir kırmızı değil.
Evet, hiçbiri kırmızı değil. Bakın gösteriyorum size. Pembe falan gibi. Bu mor. Aa, Dore varmış, evet. Dore ne oluyor? Türkçe? Altın sarısı oluyor evet galiba. Haklısın. Bunlar pembe ya, evet.
Evet, orada kırmızı vardı ya Noel, Noel şeyinde.
Tamam, hadi onu alalım. Bu arada şu rengi de çok beğendim abla. Çok güzel gerçekten. Yani şöyle bir yeşili kim kullanıyor bilmiyorum ama. Evet, bunları alalım o zaman.
Bir tane daha alıyorum.
Tamam.
Şöyle şeylere baktım ama emin değilim. Çok şey gibi ya, plastik karton gibi. Bir tane şöyle bir şey almayı düşünüyorum. Bakın masada böyle duruyor. Böyle tatlı yapmayı düşünüyordum, üstüne koyarım diye. Ab Ablam yine gitti bir yerlere. Ya şunun aynısını, yani aynı boyda olanın bir Noel Baba arıyorum ama bulamadım. Bunlar da çok değişik, anlamadım ne olduklarını.
Güzel.
<laughs> Fare mi lan bunlar? Şöyle bir Noel Baba istiyorum. Çok güzel. Keyiz. Ne diyecektim? Diyeceğim şeyi unuttum. Ha, alışveriş yaptıktan birkaç gün sonra ne diyecektim? Ne, ne diyecektim?
Evet arkadaşlar, şu an alışverişten üç gün sonrayız.
Üç gün sonrayız.
Değil miyiz? <laughs> üç gün sonrayız.
Neyse, arkamda gördüğünüz çam ağacını biraz sonra e, dekore edeceğiz. Dekore deniliyor herhalde Türkçe'de. Deniliyordur. Bir dakika, kafamda şey takıp geleceğim. Evet. Bugüne uygun. Seninki nerede?
Ben bunu takmıştım ama.
Ha, hadi tak. Evet, biz alışverişimizi yaptık. Üstünden birkaç gün geçti. Ee, anca vakit buldum. Okuldan falan. Dersler çok zor arkadaşlar. <laughs> Karantinada öğrenci olmak çok zor. Bir de aile evindeyseniz eğer daha da zor. Neyse, o zaman dekorasyona başlıyoruz.
Evet.
Evet, paketimizde şöyle şeyler var. Bunlar geçen seneden kalma.
Bunun asla nasıl takılıyor?
Bunları beraber almıştık zaten, hatırlıyorsanız. Bu da geçen sene ee, hiç beğenmediğim bir... Yani aslında şey, şunların iki, şunun ikisinin arasında yani bunu tercih ederim. Bu daha büyük. Ablam biraz ucuza kaçmış galiba. <laughs> Ama yalnız hep şey oldu.
Benim çam ağacımı alıp ablam ucuza kaçmış tamam.
Aa, bu da varmış böyle bir şey. Evet, şu ayaklarını yaptık öncelikle.
Bu en üstü galiba. Benim kısımları koyma, burayı koy direkt, çok tatlısın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bir şey benziyor mu şu an acaba? <laughs>
Siz bunları görmeyin, tamam mı? Biz bitirelim. <laughs>
Sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak,
Yakalayacak saracaksın ama hep sen kazan. <laughs>
Son aşama. Hadi bakalım inşallah. Ama çok basit artık tek tek.
Ha bu daha basit.
Harika.
Ya arkadaşlar ağaç yapmakta ne var?
De bir bir şeye benzemeyecek. Bu ne ya?
Desene.
Her türlü annem sayesinde şey yiyeceğiz zaten.
Neyi?
Ay çok hoş oldu bence ya.
Bursum yatarsa hediye almayı düşünüyorum herkese. Bir ara almıştım, hiç kimse hiçbir şey beğenmemişti. Çok sinirim bozulmuştu. Bir daha kimseye hediye almayacağım demiştim.
Çok ucuza kaçmıştın ama. Sanki sen çok beğenmiştin benim hediyemi. Şey demiştin.
Senin hediyen şu an Esma'da biliyor musun? Fotoğraf bastıracağım falan dedi o.
Eyvallah.
Kendisi köyde oturduğu için görüşemiyoruz. Bak buraya koyalım. Çok güzel süslediğimin farkında mısın? <laughs> Ne oldu lan? Hayır. Ona dokunmak yok. Çok mantıklı. Direkt pakete gidiyor. E al. Bak. Tamam al. Ay. Biraz konuşmaya geldim arkadaşlar. Dekorasyondan anlamıyorsanız yapmayın. <laughs> Biz çok beceremedik bu işi. O yüzden ağacı gördüğünüzde ben beceremedim bu işi.
Biz deme lütfen.
O yüzden ağacı gördüğünüzde lütfen sadece ablamı eleştirin. <laughs> Bu bozuldu. Neyse. Şu an her şeyi ablama bıraktım. Nasıl durdu?
Biraz yamuk oldu ama oldu yani.
<laughs> Başardık. Bir de ışıklar eksik.
Ha, evet onları da tak.
Bence bir boka da benzemedi. Aa ama niye öyle diyorsun? <laughs> Şu katta bir boşluk var. <laughs> Yapmamışsın. Şey baştaki yıldızı da düzelt. Ay sondaki yıldızı pardon. Evet berbat. <laughs>
Bizimle değil bu ağaç. <laughs> Şu an. Tamam, hadi yemek yemeye gidelim.
Hadi ciao.
Evet, ayın beşiyiz ve e, yirmi dördü Noel kutlanıyor. Yani şöyle yemek yeniliyor ve
Ya yemin et kimse bilmiyor zaten bunu.
ama bir şey anlatıyorum burada. Neyse. E, yirmi dördü yemek yeniliyor. E, yirmi beşi sabahta hediyeler açılıyor sözde. Asla öyle bir şey yapmıyoruz. yirmi dördü yemek yiyoruz ve yirmi dördü e, hediyeleri açıyoruz biz genelde. Şimdi şöyle bir sorun var. Şarjım bitiyor. Yemeği hazırlığı falan da çekip anca o zaman. O yüzden bu vlog bayağı uzun sürecek gibi. Eğer her yeri kesmezsem. Öyle. Şunları da çok beğendim.
Yılbaşı ruhuna bayılıyorum ya.
Buradan Özge'ye çok teşekkür <laughs> ediyorum. O olmasaydı yapamazdık gerçekten.
Hello herkese. Evet, bugün yirmi dört Aralık. Yani Noel günü. Gerçi yarın aslında ama bugün. Yani bugün yemek yeniliyor. yirmi beşi de sabah hediyeler veriliyor aslında ama biz her şeyi yirmi dört yapıyoruz. Böyle saçma sapan kurallar falan. Kahvaltı yaptıktan sonra işte, e, masayı falan, yani çok sonra bu arada, işte masayı falan düzenleriz. Beraber bunu çekerim. E, küçük kurabiyeler falan ya da pasta gibi bir şeyler yapabiliriz. Yemekler annemde diye düşünüyorum. <laughs> Asla hiçbir şey yapmayacağım. Her şeyi anneme bıraktım. Ee, birkaç, yani dün gösterdiğim, aslında dün akşam çekmiştim bunu. İşte hediyeleri falan paketledik. Asla paketlemediğimi fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hiç beceremedim. Onun dışında, e, öyle işte masayı falan. Daha sonra işte bizimkiler gelince, ablamlar gelecek sadece bu arada. E, ablamlar gelecek. İşte onları falan çekerim. Bu kadar. <laughs> Sonra görüşürüz. Selam herkese, şu an mutfaktayız. Ee, ve şöyle kalıpların içine, aynen netledi şu an. Şöyle kalıpların içine pastalar yapacağız. Çikolatalı pastalar. Bir de böyle var bir tane. Valla ben de çok merak ediyorum bu arada nasıl bir şey olacağını. Çünkü ilk defa böyle kalıplar kullanıyorum. Normalde düz yuvarlak. Bu arada malzemeleri çıkarttım. İki yumurta, siyah çikolata. yüz gramlıkmış ama anladığım kadarıyla. Çünkü daha az olacak. Her şey çok daha az olacak. Çünkü böyle küçük kalıplar kullanıyoruz. O yüzden bir de galiba bir tanesi yırtık bunun. Öyle gördüm. Al, işte bakmadan aldığım için. Neyse, önemli değil. <laughs> İnşallah güzel olacak. Bir de yanına başka şeyler de yaptım. Hemen getireyim bir dakika. Geliyorum.
Mousse au chocolat dediğimiz, yani çikolatalı muz. Muz herhalde aynı söyleniyor diye düşünüyorum bu arada. Bence aynı düşünüyorum. Aynı. İşte bunlardan üstüne dondurma falan koymayı düşünüyordum. Suratım asla gözükmüyor. <laughs> Evet, bir de e, başka bir şey daha yapmayı düşünüyorum ama becerebilirsem. E, küçük pastalarımız fırındayken biz de hemen şununla başka bir tarif yapacağız. Adını asla bilmiyorum. Cupcake gibi ama tam da değil. Böyle değişik bir şey. Neyse birazdan görürsün. Zaten çok basit. Böyle beş dakikalık falan bir şey demek isterdim ama yarım saat buzlukta kalması lazım. Ee, bitince görürsünüz herhalde diye düşünüyorum. Tabii güzel olursa. Bu arada güzel olmasa bunların hiçbirini koymayacağım, haberiniz olsun. Yani buradaysa şu an izliyorsanız bunu demek ki her şey çok başarılı oldu. Evet, şimdi bunu buzluğa koyacağız. Birbirine yapışmaması lazım tabii. Bir yarım saat buzlukta kalacak. Ben asla gözükmüyorum. <laughs> Evet, yarım saat buzlukta kalacak. Sonra ee, sonra görüşürüz. Bunun normalde kabarmamış olması lazımdı yalnız. Bir yerde bir yanlışlık yaptık. Ben kabartma tozu falan da koymadım ki. Çok doldurdum galiba, o yüzden böyle oldu. Neyse üstünden biraz keseriz zaten. Önemli olan altının güzel olması diye düşünüyorum. Arkada babamlar konuşuyor inşallah. Aa, şarjım bitmiş. <laughs> Neyse ben şarjımı takayım, sonra devamını göstereyim zaten size.
Evet, ben odama geldim. Bu arada aşırı yorgun. <laughs> Şimdi birazdan masayı tekrar çıkacağım. Çünkü bütün yemekler annem sağ olsun çeşit çeşit yapmış. Sanki yani yılbaşına giriyoruz. Bu nedir yani? Ee, bir de benim bir ara o kalıpların içinde yaptığım kek çok güzel olmadı. Hatta hiç güzel <laughs> olmadı. Kabardı falan. Kabarmaması lazımdı. Neyse, olmayınca onu koymadık. Onun dışında işte yemek yiyeceğiz birazdan. Hmm, sonra konuşuruz.
Ça, Ya o kadar
Ya ne gerek var?
Merci.
heyecan yapmayın, çok büyük şeyler değil.
Ha olsun da tamam da ne gerek var kızım?
Merci.
Biz bütün hediye bekliyoruz sizden.
Deniz, bu senin.
Zaten büyük bir şey aldım demek ki.
Aa vermişim büyük bir şey daha.
Arrête de me filmer, ouais, c'est gênant.
Valla valla Özge hiç.
Al bu senin kocacığım.
Nisa, Nisa bize yetiyor Nisa.
Hediyeler geliyor.
Evet, benimkiler nerede ya?
Biri.
Kızım bu, bunlar seninkiler Sakine.
Ay pardon. Anne, bu da senin.
Ay.
Yok o seninki.
Hangisi?
Enişte, o zaman bu da senin.
Merci beaucoup.
Hangisi benimki?
O elindeki.
Bu Sakine'nin mi?
Evet.
İkisini bir yere mi koydun Sakine'nin?
Bu arada kağıtlı.
Baba, bu senin.
Les deux à
Et sur la table,
Burada ne heyecan yapıyor?
Oo.
c'est dans un sachet.
Ça c'est à toi.
Saki.
Aa, bu da benim.
Saki, Saki, Saki. En vrai, c'est cool.
Wow, çok güzel.
Beğendin mi?
Bah ouais.
Çok beğendim
Vay.
C'est une enceinte.
anne.
Ay, ne benim?
Siyahlı yoktu.
Oo.
Ne?
Beğenmiş. <laughs>
Attends, on va faire comme les youtubeuses.
Denersin oluyorsa.
Tu vois?
Kaç numara Özge?
Özge, bunlar da senin.
Kaç numara?
Aa, sağ ol canım.
Efendim baba.
Kaç numara?
otuz dokuz buçuk anne.
Oo, merci ya.
Bir dene.
Bu Özge'ninle Kazım'ın aldı.
Oo baba. Oo, iyisin.
Beğendi mi?
Ha.
Oo, anneme de.
Çok güzel. Teşekkür ettik.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Güle güle giyin.
Şimdi Sakine'nin aldığını açıyorum.
Allah bol şey versin.
Hadi bakalım.
Bakayım Sakine babasına ne almış? Bu da Sakine'nin aldığı. Oo, en sevdiğim şey.
Anne bunu ben çok beğeneceğim galiba. Sakine bunu çekmek ister misin?
Gerçekten Sakine
Belki Özge burasını açmadan
Efendim.
çok güzelmiş.
açabilirim şurada.
Bir de altı var bunun.
Hayır, iki tane kazak aldım sana baba.
Aa, iki taneymiş. Bu ayrı, o
Evet.
Wow.
ayrı.
Kimmiş o?
Çek, teşekkür ederim.
<laughs> Özge,
Oo Özge.
Çok teşekkür ederim.
hediyem bugünü görün.
En pahalı hediye benimki mi şu an?
Hediyem bugünü bek.
Böyle geniş.
Kelepçe.
Bu da kızımdan hediye, Sakine kızımdan.
Kelepçe mi?
Evet, kelepçe onlar.
Vallahi teşekkür ederim.
sekiz on tane yakın bulma bilezik.
Çok güzel.
Anne bak, dur bir dakika.
Hı.
Göstereyim buraya da.
Ee, kolyeler, molyeler getirdi, dedi ki ben bunları satıyorum, alıyorum.
Evet. Köpeklerimiz bile var.
Ay orayı görmemiştim.
Ben lise şey alacaktım, altın.
Evet, dikkatli bakmadığının farkındayım anne.
Ben bakacağım şurada.
Kadın.
Bakın nereye geliyor.
Söylemeyin sakın. Ben almadım.
Eniştem almış.
Merci mon cher.
Bu Nisa'nın.
Hadi açalım. Hadi bak. Tut Nisa. Tut açalım.
Non, oui, t'es fou. Bah, je donne à papa, il fait ce qu'il veut.
Hadi tut neneyle. Neneyle açalım.
Wow. Anne yere koysana. Bu da Nisa'nın. Hadi aç.
Hadi gel. Aa, ne
Pijamalar mı çıktı?
Evet. Hamburgerli pijamalar çıktı Türkiye'de.
Ha, burada yok yani.
Ah bon.
En sevdiğim bunlar bu arada. Evet, bir videonun sonuna geldik. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bon Noel.
Görüşürüz. Bak bak.
Mais en truc.
Tulum.
Ouais.
Deniz
Görüşürüz.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Irrapare statore cassataton tor. Ay bayılıyorum Christmas ruhuna. Yani her yer kırmızı yeşil olsun istiyorum. Şöminenin başına da çorap astım, bakalım Noel Baba bize bu sene ne bırakacak <laughs> şansımıza.